Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Bozoğlu, namı değer Kayora Bitte. Bugün mezar taşına ne yazılsın istersin sorusunu soracağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Siz de hazırsanız gidip videomuza geçelim. Mezar taşınıza ne yazılsın isterdiniz?
<laughs> Birden sorunca şaşırdım. Öldüğüm için mutluyum.
Öldüğüm için mutluyum. Niye bu kadar mutluyuz yani?
Evet. Bu şu an koronavirüs varken ölmek isterim yani.
Neden?
Çok sıkıcı şu an hayat. Bir de 12. sınıfım, üniversite sınavı var.
Üf.
Aynen.
Tam hayatı dolu dolu yaşayacağım zamanlarda.
Evet.
Yaşayalım.
Evet.
Bu benim ilk ölüşüm değil.
Ben zaten çok deli yatarım.
Deli yatarım. <laughs> Mezar taşınıza ne yazılsın isterdiniz?
Ölürsem kabrime gelme istemem yazdırdım.
Neden? Kime yolladınız bu mesajı?
Yani beni es geçip başkasıyla hani evlenen bir sevgilim oldu. O yüzden öyle yani.
Mezar taşı mı ne yazılsın isterdin?
Aynen.
Evet. Ne yap?
Düşünün zaten cevabınızdan sonrasını yayınlayacağım.
Şöyle mezar taşına yaz. Evet, güzel bir soru ama aklıma gelmedi. Ne yaparsan yap gelir seninle. Yani yaptıkların yalan ya da yaptıkların öbür tarafta gelecek seninle.
Anladım. Dünyada yaptığın her şey bütün günahların da seninle beraber gelecek. Ne yaparsan yap seninle gelir diyorsun.
Aynen. Öyle diyorum.
Yeteri kadar gördüm, devamına ihtiyaç duymadım derdim.
Derdin.
Yazar, yani yazılmasını isterdim.
Niye böyle bir şey ki?
Demek ki devamına ihtiyaç olmadığı için öldüm.
Ama sen ölmedin, istemsizce ölüyorsun. İsteyerekten mi öldün?
Belki açlıktan öleceğim. Belki istedim, belki intihar ettim.
Zaten ölüydü yazdırırdım ya.
Üf üf kurumuş boğazım falan. Niye?
Çok da bir şey değişmezdi herhâlde. Ya, gerçek yaşama aslında gidiyoruz yani. Bilmem.
Şu an yaşamadığını mı düşünüyorsun?
Yaşayan hâlim buysa <chuckles> yani bilmiyorum. Hayat bu mu gerçekten yani?
Ne bekliyordun ki, ne oldu, ne bulamadın?
Mutluluk.
Sende bir aşk acısı falan mı?
<laughs> Ne alakası var? Hayır. Hayır, hayır.
Çok böyle melankolik konuş. Yani hayata dair böyle isyankar değilsin. Yani öyle bir mutsuzluğun yok. Melankolik konuş.
Şöyle söyleyeyim.
Bu hayat bize yeteri kadar stresi yaşattı ya. Daha aşk acısı falan onlar boş işler artık yani. Yaşayacağımızı yaşadık.
Bir şey yazılmasına gerek yok ya. <laughs> Yani gelen Fatiha okusun yeter benim için.
Yani bir şey <laughs> yazılmasın.
Bir mesaj.
Yazılmak istemem, hayır. Unutulmak isterim hatta yani.
Aa, neden? Çok acayip.
Bilmem. Yani mezar taşıma bir şey yazılmasın yani. Hatta tam tersi unutulmak isterim.
Adım dahi yazılmasın.
Evet, adım daha iyi yazılmasın. Ciddi söylüyorum.
Mezarımdan taş çalmayın da şefaatinizi de istemem yazarım.
Oo, çok iyiydi ha.
Kahrolsun faşizm. Faşistlerden artık bunaldığım için. Yani <laughs> gerisini daha söylemeyelim, her an her şey olabilir.
Tak etti canım.
Bizi de almasınlar içeri.
Yani bilmem, hiçbir şey yazılmasa da sadece ismim yazsa yeter.
Neden? Ekstra böyle bir şey yazdırmak isteseniz.
Ya ekstra ben zaten hani böyle ekstra bir şey yazdırmayı düşünmem açıkçası. Sadece ismimi ya, hatta ölüm tarihimi bile yazmasın. Sadece ismim yazsın yeter.
O kadar diyorsunuz.
O kadar yani sonuç olarak hani insanların gelip sadece başınıza dua edip size hatırlayacağı bir anıt olarak kalacak orası. Hani oradaki yazıların çok okunduğunu ben düşünmüyorum. O yüzden sadece beni ziyarete gelenlerin benim mezarımın orası olduğunu bileceği bir ismim yazsın yeter yani benim için.
Mezar taşımıza ne yazılsın?
Aynen.
Vallahi bu son ölüşüm değil.
<laughs> Neden?
Aynen.
Ya bir insan kaç defa ölebilir? Kaç defa öldünüz?
Bir insan kaç defa ölebilir? Yani vallahi gün içerisinde çoğu kişi tekrar tekrar ölüyordur yani. Ama bilmiyorum, net bir cevap yok.
Anladım. Bu son ölüşüm değil.
Aynen, bu son ölüşüm değil.
Mezar taşına ne yazılsın isterdin?
Mezar taşına ne yazılsın isterdim? Kral Yıldız Tilbe'nin bir sözü var. Bu ilk ölüşüm değil.
Neden? Yani kaç defa ölebilir bir insan?
Ya bir insan hani normal fani olarak bir kere ölebilir de manevi olarak birçok kez ölebilir.
Diyorsun.
Yani evet.
Çok çile çekti yazar.
Çile yani. <laughs> Neden abi? Çok çile.
Ya görüyorsun da ortalığı ya. Ha giriyorsun abi bu kadar şey bilmem ne kadar. Öyle bir şey işte. Sıkıntı çok.
Her gün öleceğime dünya gününde bir gün ölürüm.
Uf, kimeydi bu mesaj?
Anlayan anlasın.
Anlayan anlasın. Mesaj gitti diyorsun.
Herhangi bir mesaja gerek yok. Herkes öldükten sonra dua ister. Biz de dua isteriz. Ruhuna Fatiha. En uygun kelimedir yani. Müslümansak bu kelime yeterli.
Vallahi normal sıradan ayetler, dualar yazarlarsa öyle çok bir şeyim yok benim yani.
Ekstra bir şey
Ekstra bir şey yazmasına gerek yok.
Kardeşine ne yazdırmak isterdim abi biliyor musun?
Yok bilmiyorum işte, soruyorum.
Ne yazdırayım Şafak? Gel ortak. Ulan ne yazdırayım onu söyle. Boşa geldik ha bu dünyaya, anlıyor musun? Hani söylemesem küfür edeceğim olmayacak.
Ne bileyim, herkesin bir derdi var. Kiminin ekmeği bayat, kiminin pırlanta sokak yazdırdım herhalde.
Diyorsun bak, çok güzelmiş.
Çok güzel bir söz. Benim de vardı. Benimkiler buraya gelmez abi.
Söyle bakayım. Ya sen söyle, ben duruma göre koyarım, keserim.
Abi şimdi bir heyecan yaptım biliyorum hani şimdi bir YouTube bu kanalla yani sen takip de etmiyoruz. He?
Abi boş ver ya. İsmimiz soy ismimizi yazsınlar yeter ya. Anlıyor musun? Zaten bu dünyaya gelmemiz hata bizim.
Aa ne?
Abi gelmemiz hata, anlıyor musun? Şurada ekmek olmuş 2 lira. Boşa yaşıyoruz zaten.
Ekmek 1 lira. Nerede 2 lira?
Abi bizim memleket 2 lira.
Atma.
Sonra pideye 5 <laughs> Yok. Pideye 5 lira diyorlar abi, anlıyor musun? Açlıkta zaten ağzımız kokuyor. Ondan <laughs> boşa gelmişik abi. O yüzden hani konuşmanın hiçbir anlamı yok. Dediğim gibi abi ismimizi soy ismimizi biz ismimizi de bildiler, soy ismimizi de gömsün de gerisini boş ver.